Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine hep denir ya böyle endeksimiz tarihi bir günlerden geçti, zorlu günlerden geçti filan. Bugün de gerçekten ilginç günlerden geçtik. Endekse baktığımızda endeksin açılışı kuvvetli değildi. Endeks sabah açıldığında bir yukarıya doğru vurur gibi oldu ama ondan sonra hemen geri doğru çekti ve aşağıya büyük bir kırmızı mum yaktı. Büyük, o kadar büyük demeyelim de aşağıya doğru bir kırmızı mum yaktı. Ancak saat 12'den sonra, öğleden sonra endeks toparlanmaya başladı. Özellikle varlık fonunun, yani Bloomberg terminaline düşen bir haber, 1 milyar dolar ve üzerinde borsadan varlık alacağıyla ilgili bir haber düşünce özellikle öğleden sonra Borsa İstanbul X-Bank aracılığı yükselmeye başladı. Aslında saat 11'e doğru bir düşüş vardı. Geriye çekilmeler vardı. Burada tabii insanları biraz gelgitte bıraktılar. Böyle kontrapide bıraktılar. Belki de böyle bir yalancı yükselişte insanlar elindeki malın birçoğunu alttan yerine koyarız diye satınca oradan sonra zaten direkt yukarıya gitti. Zaten varlık fonunun yukarıya doğru ben 1 milyar dolarlık hisse alacağım dediği anda da yukarıya doğru gideceği anlaşılınca Bank of America'nın da alışları zaten görüldü ve bununla beraber özellikle X-Bank büyük kırmızı bir yeşil mum yaktı yukarıya doğru. Teknik sinyaller zaten bozulmamıştı. Zaten o teknik sinyallerin ortalamalarının tam altında gidiyorduk. Tabii ki bunlar riskli piyasalar. Birçok üstad sosyal medyada sattım çıktım dedi. Birçok üstad ben bekliyorum dedi. Biz de kendi kendimize karınca kararınca fikirlerimizi söyledik. Ben borsadan başka herhangi bir alternatifin çok zor olduğunu, çünkü insanların çoğu insanın çaresiz kaldığını, iyi kötü temettülerimize odaklanmamız gerektiğini, rasyonel ve mantıklı düşünmek zorunda kaldığımızı, çünkü bizim fazla paramız yok. Bu adamların çok fazla paraları var. Fazla parası olan adam irrasyonel işler yapabilir. Ancak bizler mantıklı olmamız diyerek sizlere bu ekranlar üzerinden malımıza sahip çıkalım diye dünkü videoda sizlere belki kelime aralarında, tırnak aralarında sizlere cesaret verici sözler söyledik. Ancak takdir edersiniz ki arkadaşlar, yani bugün yükseliş oldu da ben bunu bildim açısından söylemiyorum. Gerçekten bu ekranlardan 100.000 kişiye hitap ederken hele hele konu para ve hisse olunca kolay değil bu işler. Çünkü borsanın nereye gideceğini, nereye evrileceğini kestirmek çok güç. 2 yıldır, 3 yıldır bu ekranda benimle olan arkadaşlar benim ne demek istediğimi iyi biliyorlar. Ancak fikirlerimizi sizlere etkilemeden, sizlerin fikirlerinizi Cesaret verici ama sizin kararlarınızı etkilemeden bu ekranlardan aktarabilmek gerçekten çok büyük bir zorluk gerekiyor. Buradan size herhangi bir şekilde enerji vereceğiz veya güç vereceğiz, kuvvet vereceğiz, moral vereceğiz derken bu işin saçmalama boyutuna doğru da gidebiliriz. Ancak fikirlerimiz şunlar, şunlar, şunlardır. Bunlar, bunlar olabilir. Ancak piyasanın çalışma mekanizması bu da olur, bu da olur. O yüzden kimse kimseyi suçlamasın şeklinde, yani takdir edersiniz ki bir açık kapı bırakarak sizlere yorum yapmak istiyoruz. Ancak dediğimiz gibi o fiyatlardan ben kendim hisse satmayacağımı yatırım tavsiyesi olmadan sizlere bunu ifade etmiştim. Değerli arkadaşlar, bugün baktığımızda 5200 4980 ile açılıştı, dibe vurduk. Dibi gösterdik ilk 11, 10, 11.30, 11.30'a kadar. 4980'den sonra zaten buralarda mal boşaltanlar zarar etti. Oradan sonra 5204 yukarıya doğru devam ettik. Şimdi arkadaşlar grafiklerimize bakmadan önce grafikler zaten gayet güzel. Teknik olarak aldayız. 21 günlük hareketli ortalamanın trendin üstündeyiz. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki bir önceki videodan gelen sorular var. Selçuk Bey, işte Akbank 15 kademe veya 50 kademe olduğunu söylüyorsunuz da biz kendi kadememizi nasıl alacağız? Arkadaşlar çok basit, grafiğe bakın. Grafiği açtığımızda diyor ki 150 liralık bir hissenin kademesini nasıl anlarız, günlük kademeyi? Şimdi günlük kademeyi anlamak çok zor. Bugün Akbank'a baktığınızda normalde 50 kuruş hareket eden Akbank bugün neredeyse 1 liraya geçti. 1 liradan fazla hareket etti. Yani o hani diyoruz ya, bazen 50-60 santimlik dalgalar gelir, bazen 1 metrelik dalgalar gelir, bazen 2 metrelik dalgalar gelir. Ha bunlar da biraz daha tsunami oluyor. Ha bu dalgaları kimse tahmin edemez. Ancak siz de grafiğinize baktığınızda, günlük grafiği açtığınızda, günlük grafikteki hissenizin bar boylarına baktığınızda kaç lira gün içerisinde hareket ediyor bunu görebilirsiniz. Gün içerisinde diyelim ki 1 lira hareket ediyor. Hissenizin değeri 30 lira. O gün 31 lira, 30 liradan açmışsa 31 liraya geldiyse artık bu günlük olarak o yukarılarda bir noktadasınız demektir yani günlük olarak ama. Yani ileri vadelerde falan ayrı olabilir. O yüzden günlük var evet, ama o illa o gün 1 lira genelde oynuyorsa 1 lira değil 2 lira da gidebilir, 3 lira da gidebilir. Biz istatistiksel olarak bahsediyoruz. O yüzden şey yapmamak lazım. Bir arkadaş da diyor ki arkadaşlar 2 TL bankalar temettü verir. Arkadaşlar şu an bankalar bakın gülüyorlardı, böyle gülücükler de koymuşlar. Bankalar hisse başı 12 lira 12 TL şey var, karları var. En son 4. çeyrek karları 21 milyar TL. Bu karların üzerine aldıkları karın da faiz gelirlerini etkilediğiniz zaman bu dönem hiç bankalar karını arttırmasa dahi bu çeyreklikte, yani çeyreklik birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek aynı kalsa dahi 25 milyar TL'ye yakın bir karlılık olacağını düşünüyorum. 4 tane 25, bakın çok basit bir mantık. 4 tane 25 değerli arkadaşlar 100 eder. 5 milyar TL sermayeli bir şirketi böldüğünüzde 100 bölü 5 20 TL eder. 2023 hisse başı kar 20 TL olacak bankalarda. Peki bankalar ileri nihai %10 temettü mü verecek? Bu bankalar %40 bile temettü vermiş değerli arkadaşlar. Bakın girin bakın temettü tarihine, bankalar 2010'lu, 2011'li, 2012 yıllarda %40'a kadar temettü verdikleri zamanlar olmuş. Bu zamanlar elbet bir gün gelecek. Gene bu bankalar %40 temettü verecekler. Bu işler düzelecek, bu işler geçecek. Peki 20 lira temettü verirse, 20 lira hisse başı kazanç olursa, %40 temettü verirse arkadaşlar, bu bankalar 2023 yılında 8 TL, bırakın 2 TL'yi 8 TL bile temettü verebilirler. Sadece BDDK buna izin versin. O yüzden böyle 2 TL temettü mü verecek deyip gülücükler yapıp tiye almak falan olmaz. Ben rakamlarla konuşuyorum. %40 bu bankalar, hatta %41, %42, %44'e kadar temettü veren bankalar olmuşlar. İşte deve, işte hendek. Atlatırsın. Yani basit bir ilkokul matematiğidir bunları anlamak için. Değerli arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan bir grafiklerimize bakalım. Ondan sonra neredeyiz ve videomuzu kapatalım. Değerli arkadaşlar, şimdi burada zaten şurada bir açıldık zaten pazartesi günü. Bakın şu kırmızı büyük bir mum dedim ya konuşmamın başında. Kırmızı büyük bir mum burada ama ondan sonra saat kaç? 11 işte 11'den sonra veya 11.30 civarından sonra bu dibi gördük. Dipten sonra 4980'ler civarında dibi gördükten sonra pat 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 diye yukarı 3 tane büyük, hatta 4 tane yeşil barı yakabildik. Şimdi buraya baktığımızda şu benim çizmiş olduğum şu trend arkadaşlar. Şu trend zaten şunu geçiyor ve şurada kapatıyoruz. Nerede kapatıyoruz? 5197. 5204'e kadar gelmişiz. 5197'de kapatmışız. Şunun üzerinde kapatmamız da güzel olmuş. Şu trendin üzerinde hareket edebiliriz ve yukarıya doğru 5549'lara doğru gelebiliriz. Teknik sinyallere baktığımızda hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bu güzel. Zaten şu benim çizmiş olduğum yatay destek. Şu dash line var ya arkadaşlar. Şurada dash line çizmişim. Bu dash line'la hareketli ortalama böyle gayet de güzel örtüşmüş arkadaşlar. Şimdi süper trende baktığımızda süper trend de gayet iyi. Şu an Borsa İstanbul teknik olarak güzel. Hatta şeye kadar 5065 lira kadar yani bir kar satışı olsa hala işler normal deriz arkadaşlar. Bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksinde de bugün çok güzel bir hareket vardı. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Bankacılık endeksinin mumu bu arkadaşlar. Bar bu. Hatta şöyle yaptığımızda bayağı büyük bir çubuk görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüzde zaten şurası 27. Şurası 27 arkadaşlar. Zaten aşağıya doğru bir geldi. Yukarı bir barla. Sonra tekrar yukarıya doğru geldik. Ve en son saat 17'den sonra güzel bir varlık haberinin haberiyle açtı. Baktığımızda teknik sinyallerin al verdiğini görüyoruz. Burada zaten ne? 4338'i görüyoruz. 4349'da kapatmamız da güzel olmuş. Fibonacci 38.20'nin de üzerine atmışız. Şu an güzel görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bankacılık endeksi hareket etmeden BIST 30'u yukarıya hareket ettirmek çok zordur. Yani BIST 100'ün, BIST 100'ü hareket ettirmek çok zor. BIST 100'ün ağır abisi bankalardır. Bankalar hareketlendiği zaman da Borsa İstanbul'da yukarıya gider. Yani biz karınca kararınca, dilimiz döndüğünce, aklımız yettiğince sizlere buradan pozitif bir enerji vermeye çalıştık. Pozitif bir güç vermeye çalıştık. Sizlere moral kaynağı olmaya çalıştık. Eğer bunları sağlamışsak ve sizlere para kazandırmışsak ne mutlu bana. Sizleri diyorum ya, sizler para kazandığınız zaman ben de çok mutlu oluyorum. Her zaman diyorum ya, Finans Sohbet'in o mottosu belli. Küçük yatırımcının 1 lirasını dahi bu yabancılara kaptırmamak benim temel hedef ve gayemdir. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.